Merhabalar. Neredeyiz efendim? Baysal T V mutfağındayız ve şu anda çay demleniyor. Demledim. Ondan sonra altına ılık su ilave ettim. Şöyle güzel bir demlensin. Burada efendim beş diş sarımsak güzelce soydum, yıkadım. Rende ile şöyle rendeledim efendim sarımsağımızı. Burada ocağın üstünde közlemiş olduğum dört adet patlıcan var. Közledikten sonra kabuklarını soydum. Güzelce yıkadım ve az sonra patlıcanları şu ucunu kestim ve çöpe attım efendim. Bu şekilde közlemiş olduğum patlıcanları bu şekilde isterseniz bıçak yardımıyla döveceğiniz varsa dövecekle dövebilirsiniz. Ben de dövecek olmadığı için bıçak yardımıyla bu şekil yaptım efendim. Burada efendim sıvı yağımız var. Şöyle üzerine gezdiriyoruz. Evet, yağımızı ilave ettik. Burada efendim beş diş sarımsak güzelce rende ile rendeledim. Şimdi bunu da ilave edelim. Şöyle üstüne. Evet, rendelenmiş sarımsağımızı da ilave ettik efendim. Ağız tadına göre tuz ilave ediyorum efendim. Ben biraz tuzu seviyorum. Şöyle. Evet, tuzu da ilave ettik. Pul biberi acı tatlı, e, damak zevkine bağlı. Şöyle serpiyoruz pul biberini. Ve burada efendim sumak var. Şöyle sumağı da şöyle ilave ediyoruz. Biraz daha koyayım sumak.
Evet, sumağı da koyduk, ilave ettik. Ve şu anda efendim karıştırıyoruz şu şekilde. Görüyor musunuz ne kadar lezzetli görünüyor? Genelde bu Adana yöresine ait babeganüc olarak geçiyor efendim. Gördünüz mü efendim? Hı, mis gibi, çok lezzetli, enfes. Enfes efendim. Evet. Deterjanlarım, bulaşıklarım tertemiz. Mutfak tezgahı tertemiz efendim. Tavşan kanı, Lipton çayım hazır efendim. Fırından almış olduğum ekmek. Evet. Menümüz hazır efendim. Adana yöresine ait babeganüc, közlenmiş patlıcan, e, sarımsak, pul biberi, sumak, tuz, yağ. Burada tavada görüyorsunuz ve bu da efendim yemeğe hazır serviste.